Heh. Bak şimdi dur bir. He, bu açıdan nasıl çizebiliriz ki? Yok, çizemeyiz, dur. Şöyle yapalım. He, lan dur lan. Oğlum dur ya. Ya işte bu çok kötü değil mi ya? Al, nasıl çizeceğim ben buraya bir şey şimdi? Baget ekmek değil ya çizdiğim. Helal lan, karalamıyor. He bak. Şöyle. Şöyle. Tamam. Hmm, burayı komple maviye nasıl boyayacağız? Böyle mi? Yok, bunu geri alalım. Allah. Biraz mavi çok var. Tamam, geri alalım. Bence değil mi? Abi copyright artiste gir. O ne lan? Copyright artist ne?
İyi misin dayı?
Ha, bandana mı çizdim?
Bu ne lan kardeş?
He, layer vardı bunda. Dur ben bir layer daha ekleyeyim mesela. Layer iki diyeyim. Layer iki aşağısına koyayım layer birin. Heh. Ama böyle değil ki. Oo. Layer ikiyi sil. Silsene lan. Görmezden gel. Lan. Ee? Lan layer bire çizmişiz çünkü.
Hay anasını satayım ya.
Allah, geri alma var mı bunda? <laughs> Yok galiba. Tamam. Starving Artist. Bu oyunu bilenler bilir. Ben bu oyunda iyi takılıyordum. Şeyim falan var benim. Bu başlama oyunları var. En ünlüsü neydi bunun? Yok yok. Please Donate'e hiç girmeyin. Please Donate'e girmeyin. İşte bakıyorsun sen. Bakıyorum tabii canım. Blox Fruit. Blox Fruit dünyanın en çok oynanan oyunu ya. İnanılmaz. Bağcılar R P mi lan? Oğlum karşıma niye Bağcılar R P çıkıyor ya benim? İnanılmaz. Copyright Artist. Ne o? Emir verdiğine göre önemli olsa gerek. Keko.
Spam car. Şahin mahin mi spamlıyoruz? Çalışmıyor spam. elli kuruş. Yumruk. Ne oluyor lan? Uy harbi Şahin. Lan nasıl spamlıyoruz? Allah! Ne oluyor lan? Oğlum kulağım sağır oldu ya. Ne biçim ateş ediyor lan? Oğlum ne kadar sesli ateş etme şeyi var. Aha birinin motorunu çalabiliyorum. Lan motor... Lan nasıl sürüyorum motoru?